Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimde xmlcim.com olarak bir e-ticaret sitesinden bahsetmek istiyorum. XML kısmıyla hizmet sunan, daha çok bizim yeni başlayan kişilerin ihtiyaç duyduğu dropshipping sistemiyle hizmet veren bir site diyebilirim. Şuradaki kategori kısımlarından da, yani buradaki yerlerinde anlayacağınız gibi şöyle ben bekleteyim isterseniz, hatta tıklayayım üzerine. Pazar yeri entegre kampanya diyor. Entegre derdine son, size özel barkodlar, eşleştirme yok. Her şey bizden, anahtar teslim bir site diyor. Sohbet, buradan sohbet şeklinde işleme başlayabiliyorsunuz. Trendyol entegrasyonu, yani anladığımız kadarıyla burada diyor ki site, siz satın biz kargolayalım, stok maliyetinden kurtulun. Yani anahtar teslim bir site. Siz herhangi bir şekilde işte ürün eşleştirmesine uğraşmayacaksınız. Ürün çakışması olmayacak. Yani bildiğiniz gibi XML linkiyle entegrasyon firmasıyla Trendyol'a ya da farklı bir siteye ürün yüklerken bu özellikle Trendyol'da oluyor. Yani benim karşıma sürekli Trendyol'da geliyor. Barkodlarını değiştirmezsek farklı satıcıların ürünleriyle çakışıyor. Barkodları değiştirsek bile zaman zaman aynı ürün kategoride bulunduğu için Trendyol tarafından yayına açılmıyor. Orada bizden barkod değişikliğini istiyor ya da ürün kodunun değişikliğini istiyor. Bu firma diyor ki xmlcim.com barkod değiştirme talebi, size özel barkod tanımlaması. Atıyorum Nihat 001'den başlayacak, sonrasında devam edecek. Bu şekilde tanımlama yaptırabilirsiniz. Bayilik sözleşmesiyle bayilik kısmını veriyor. Hatta bayilik sözleşmesini kontrol edeceğiz. Merak edilenler diyor. İşte o kısma da isterseniz bir değinelim hızlı şekilde. Sistemin nasıl çalıştığıyla ilgili bilgi veriyor arkadaşlar. Şu sipariş geldikten sonra ürünü kodu ile arama kısmından bulunuz ve sepetinize ekleyiniz. Adres kısmında müşteriniz teslim olacak ise müşteri adres bilgileriniz, size teslim olacak ise kendi adres bilgilerinizi, yani dropshipping sisteminin olduğunu anlatan bir kısım burası. Ödeme aşamasında sipariş müşteriye gidecek ise siparişinize alt fatura, N11 ve teslimat şablonu veya siparişe eklenecek ne var ise yükleyiniz. Siparişle ilgili notunuz var ise sipariş notu kısmında belirtiniz. Sipariş müşteriye gidecektir. Sipariş bana gelecektir. Sipariş X kargo ile çıkacaktır. Sipariş şu tarihte. Yani diyor ki sipariş geldikten sonra size siparişin bilgilerini içeren, atıyorum biz çiçek sepetinde yaptığımız gibi çiçek sepetindeki kargo kampanya kodunu alıyoruz. Farklı bir tedarikçimize gönderiyoruz. Şu kargoyla şu kodla çıkışını yapın diye bilgi veriyoruz. Çıkışını yapıyorlar. Burada aynı işlemi tüm dropshipping sistemiyle satış yapan siteler gibi sizden bu bilgileri istiyor. Kargo süreçleri kısmı, ödemenizi cari ile tamamlayınız ve siparişlerimiz sayfasına hareket takip ediniz. Yani carinize bakiye yüklemeniz gerekiyor. Buradan anladığımız. Tabi bu kimi sayfa ürün kadar bakiye yükleyebilirsiniz. Kimi yerde fazladan da bakiye yüklenmesini talep ediyor. WhatsApp ile iletişime geçtikten sonra detaylı bilgiyi orası daha sağlıklı şekilde verecektir.
Vereceğiniz siparişe göre kargo süreleri ürünlerin altında ve size verilen XML adlı altında belirtilmektedir. Kargolar anlaşma olduğu kargo şirketi ya da XMLcim.com'un anlaşması kargo şirketinde tercih ettiğiniz kargo şirketiyle gönderilecektir. Yani diyor ki herhangi bir kargo şirketiniz ile anlaşmanız olmasa dahi hem pazar yerindeki sitelerin kargo anlaşmasıyla hem de Instagram gibi sosyal medya hesaplarınızda satarsanız bizim kendi kargo şirketimizle yine uygun şekilde göndeririz demek istiyor. Yani kimi kişi Instagram'da satış yapıyor, ürünleri kendi evine çekiyor ama kargoyla sözleşmesi olmuyor. Kargoyla sözleşme yapabilmesi için vergiye tabi olması gerekiyor. Vergiye tabi olduktan sonra da kargoyu da indirim alabilmesi için, yani güzel bir indirim alması için yoğun çıkış yapması gerekiyor. Ama işte günde bir tane iki taneye de çok fazla bir indirim yapılmıyor. Yani normal bir kişi gittiği zaman 100 TL gönderiyorsa o da 80 liraya gönderiyor ama ben mesela kendimden bahsedeyim. Terekler vardı, kargo terekleri. Trendyol'un anlaşma koduna göre benimki daha da uygundu. Ben yeri geliyordu 9-10 liraya gönderiyordum. Yeri geliyordu. Tabii şu anda 30 liralara falan çıktı ama yani bu tamamen sizin çıkış kısmınıza bağlı. Ne kadar çok çıkışınız olursa kargoları o kadar çok ayağınıza getirirsiniz. Yani benim şu kadar çıkışım var diyerek, yani ilk etapta ilk kurulurken kargoların hepsi fiyatları yüksek verir. Ama kargolar çıktıktan sonra atıyorum A firmasıyla anlaştınız. Baktınız kargonuz iyi çıkıyor. B firmasına benim şu kadar çıkışım var, kargoda indirim yapın diye teklif sunabilirsiniz. Ya da işte çalıştığınız halihazırdaki kargo firması normalde düşüş yapmayacaktır ama ona diyebilirsiniz ki şu bir firma bu fiyatı veriyor. Siz bu fiyatı indirmezseniz ben o firmayla devam edeceğim gibisinden bilgiler de verebilirsiniz. Dropshipping hizmetimiz vardır. Zaten üst kısımda anlattığı maddelere göre dropshipping hizmetinden bahsediliyor. Fiyat ve stok adetlerini görebilmek için sistemde bayiniz onaylanmış olması gerekmektedir. XML olarak XML hizmeti var. Instagram sosyal platformlarda ürün resimleri kullanarak satış yapabilirsiniz. İşte Neon bir görsel istedi, hangilerini atabilirim? Neon 1'de ayakkabı kategorisinde ürün satış yetkilisi istediyseniz sizden örnek ürün görseli isteyecektir ve resim kurallarından bahsedecektir. Buraya tıklayarak resimleri indirerek Neon 1 kategori yöneticisine iletebilirsiniz. Yani Neon 1'de demek ki böyle bir problemle karşılaşanlar olmuş ki böyle bir problem madde konulmuş. Normalde şu ana kadar benim başıma hiç böyle bir durum gelmemişti. Evet arkadaşlar, xmlcim.com'dan da faydalanabilirsiniz diye düşünerekten bu siteden bahsetmek istedim. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.